Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'ın yirmi bölümünde beraberiz. Ama burada başlamamın nedeni bunu videoda açayım demek. <laughs> Şimdi açalım. Belki şans getirir, bir şeyler yapacağız ya. Belki şanslı oluruz. Ne yapabilirim ben? Ne de de de. Arkadaki ses özür dilerim. Yani ne yapabilirim ki? Ya ne yapabilirim? Ses geliyorsa ben ne yapayım? Riot Gear ama aslında bu bende full. Yani o yüzden bin iki yüz altını ver abi. Ver, patlat patlat. Hiçbir işime yaramaz Riot Gear. Ya keşke bir tane Riot Gear olsaydı. Konuşamadım. Mortal Kombat on bir Jade Gameplay'i belki sevmişsindir. Sevmişsinizdir. İnşallah. İnşallah. Ve devam ediyoruz. Eleni Tower oynayacağız bu bölüm. Eleni Tower'ı oynayacağız bugün. Ve karşımızdaki rakipleri yenmek bayağı bir zor olacak. Şaka, buraya oynamayacağım. Buraya oynayacağım. Eren'in Fatal Tower'ı oynamak çok zor. Zaten bunu yenmeye çalışmayacağız. Aslında bak bu takıma bırakabildiğim kadar hasar bırakmak için yani Inferno Scorpion'u buraya alalım. Color Sub-Zero'yu da buraya alalım. Bırakabildiğimiz kadar hasar bırakacağız bu rakiplere. Maça bir girelim. Bugün üç dört maç yapmaya çalışacağım. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar bu arada videomuza like atıp kanalımıza abone olanlar söylesin. Ben like atıp abone oldum diye. Sonra ben de onlara like atıp son videosuna ay bir dakika yanlış söyledim. O kanala abone olup son videosuna like atarım. İsterseniz bütün videosuna like atarım bak. Ben öyle bir şey yaparım. Ama siz bir like atıp abone olmanız lazım bu videoya. Bunu yapanlara ben de yapacağım. Mixer yapmış. otuz beş aboneden kırk abone yükselmiş. Ben de yapayım dedim. Benim abone olacak kadar zamanım var. Mixer haindir. Abone olmuyordur ama benim çok zamanım var. Mixer'e pislik. Videoyu izle. Söylediklerimi duy. Sen de oyna bunu. Çok güzel ödüller verecek arkadaşlar. Bu arada kazansak da kazanmasak da. Acaba, ama ben ikinci rakipleri merak ediyorum. Bu tower ne zaman gidecek acaba? Hmm. Sonsuzluk. Ve Mortal Kombat on Jade'de çıkardım. Nasıl çıkardım? Yeni gelen pack var ya, üç yüz elli son soldu ya, unuttum ismini de. Onu açtım. Ve yüzde beşlik ihtimale tek attım.
Kardeş bende block breaker var. Seni ben parçalayabilirim. Bayağı bir hasar bırakır bu. Jade bunu. Baksana. Jade. Aslanım benim, hayır. Tamam. Hadi be. Şunu alabiliriz. Hayır hayır hayır. Oyun çok kasıyor. Arkadaşlar ben bu kasmanın sonuna gelirim. Arkadaşlar oynayamıyorum ya. Bayağı sıkıntı. Bunun full iki tane en azından bayağı bir hasar attık. Tamam, bunu da bırakacağız. En azından iyi bir hasar yaparak kaybedelim. Yani daha iyi belki ödül veriyordur o şekilde. Klasik Milan hayır. Ya ama iki kere niye aşağı doğru vuruyor? İki kere vuruyor yoksa. Ya bu arkadaki süpürge sesini azaltmak için böyle yapacağım. Yeter be. Ne biçim ses geliyor videoya? Artık ben bıktım böyle ha. Arkadan ses, arkadan ses. Nasıl oynayacağım? Oynayamıyorum la. Tövbe estağfurullah. Kocaman. Yapmayın be süpürge işi. Ay elimi. Ellerimi görseniz acırsınız bana. Bana. Konuşamıyorum ya. Ya benim de biçim bir Türkçem var. Çok acıyor elim. Elimi kırdım. Da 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 da. Gelmeyin lan odaya. Tek başıma gelmişim, video çekiyorum. Ha neyse, bakın üç bin altın verdi. Adam gibi kasmadı. Ay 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 elim kırdım, ay elim kırık, elim kırık. Elim kırık. Elim çok acıyor. dokuz bin altın biriktirip Saura mıdır nedir onu alacağız. Sonra kum cinini de iki evrimde atacağız. Ve sonra yeni kasma gelsin. İksir atmak çok zor ha. Kuleleri oynadığım bölümler de gelecek. Yani o yüzden ben Mortal Kombat bölüm bir gibi videoları atmadım. Yani kule oynayacağım da yani zorluyor şu an. Buralarda biraz yani bunları yaparken en güçlü karakterlerim buralarda biraz level kasıp yani oradaki kuledeki adamları yenmeye biraz daha şey yapacağım. Yani aslında Scorpion'un gücü zaten epey iyi. on iki bin. Onlara yetiyor da. Sub-Zero'nun gücünü de böyle on bin on iki bin yapacağız. Sonra Jade'ini de yapacağız. O şekil girmeye çalışacağız. Yani Jade bayağı hızlı çıktı ya. Diğerlerinde hemen bunlar savunma yapardı. Jade ama savunma yapmadan vurmaya yetişti. Hızlı karaktermiş.
Hayır. At onu, at at. At. İstediğin kadar at. Power Drain'in boşuna gitti. Baksana. Uf. Jade'e bak ya. Bak iyileştiriyor Jade'i. Jade'in pasifi bu. Mortal Kombat ne diyorum ben ya? Mortal Kombat on bir karakterleri yanma efektinden veya şey efektinden veya zehirlenme efekti falan var ya, o efektler. İşte onlar onlar canı azaltacağını yeniliyor yani Mortal Kombat on bir karakterleri. E kendisi bir Mortal Kombat on bir karakter olduğu için böyle bir şey olması gerek. Yani bu karakteri çıkarmak çok büyük şanslı ama Raiden isterim onun yerine be. İyi güçlü geldi ama karakter. Oha ya, bir de Strike Life mıdır nedir? Bu geliyor, hiç hasar yapamıyor. Scorpion'u aniden nasıl vuruyor acaba bu tane? Bu da beni çok sinir etti. Tövbe estağfurullah ya. Ya delireceğim abi, bu ne biçim oyun? Abi Fital'a bak, normaline bak. Aradaki fark çok açık. Fital çok güçlü, bu çok güçsüz. Kafayı yemek net ya abi. Nasıl yeneceğiz? Ben bunları yüz bin yıl anca yenerim bak. Baksana şuna. Her neyse bir maç daha başka yerde atalım. Burası biraz zorladı. Ama ödüller almak için yüzde yüz Eren'in Fital tavrı ve Eren'in tavrı beş maç oynayın. Kazansanız da kaybetseniz de. Her türlü ödül sizin. Biraz C D level kasalım mı? Tam bu kulede. Püh. İzikmiş bunlar. Hmm, bundan bir süre bir önceki kaleye oynamak lazım. Sonraki çok güçlü. Oo. Neyse. Küçük güçlüler. Yani daha bu level'daki Mortal Kombat on bir C'de. Warlock Quan Chi'de yani. Şu an yeni gelen pack'ten çıkıyor. Arkadaşlar siz de yeni gelen pack için biriktirip yani bunları alabilirsiniz. Diamond karakter çıkarma oranı bayağı yüksek. yüzde on beş falan mı ne? Yani bayağı yüksek. Ama ben daha çok Raiden istiyorum. Yani Raiden. Raiden. Bu bence Mortal Kombat on bir Jade geçer. Net Scorpion'u ve Sub-Zero'ya geçer gibi. Yani Mortal Kombat on bir Diamond karakterleri sanki diğer Diamond karakterlere göre bence biraz daha güçlü. Yani <clears throat> Black Dragon karakterler de epey güçlü. Evet, onları da şey yapmıyorum. Veya Ronin karakterler. Ama bence <clears throat> Mortal Kombat on bir karakterler en iyisi. Şu an masamın etrafında dönüyor. Woohoo! Aa, düştüm.
Skarlet de mesela güçlü. Mesela Mortal Kombat on bir Skarlet. Ama ben e, en çok Mortal Kombat on bir Scorpion'u seviyorum. Çok hızlı dövüşüyor. O benim çok hoşuma gidiyor. Mesela Mort konuşamadım, Kortal diyorum ya. Mortal Kombat on bir Sub-Zero da çok hoşuma gidiyor. Çünkü onun Frostbite efekti var ya. Bu arada maça sonunda girdim be kardeş. Ki Warlock Quan Chi de iyi olabilirdi. Hani yeniden şey yapıyor ya. Hep Warlock Quan Chi'yi herkes öldükten sonra kullanırım ha. Bazı kişiler öyle yapmıyor da. <clears throat> Bakın taktik. Warlock Quan Chi'yi bu nedenle kullanın. Hep onu en son oynayın, tamam mı? Sakın. Sakın unutmayın bu bilgiyi. Warlock Quan Chi oynamak için değil. Önce diğerleri ölsün. O şekil. Ama bu benim ağzıma etti ya. Bayağı hasar bıraktık ama bunlar, baksana. Uf. Tam bunların bayağı bir canını azalttık biz. Hadi bakalım. Jade'e bak ya. Hadi bana bir zehir at. Hadi duvara kabla. Hadi bana bir zehir at. Hadi bana bir zehir at. İnanmıyorum ya. Bir zehir. Hadi bir zehir. Ah be, zehir gelseydi canım inerdi de. Öldük hemen. Aslında videoda basamıyorum arkadaşlar sadece onu. Yani ben normal yüz yüz yapıyorum da. Videoda kasıyor oyun. Baksana oynayamıyorum. Net bozuk. Video çekme şeyi değiştirmem lazım. Hadi be. Bir ölsene. Ya beni kafayı yedirtecek bu adam ya. Zaten bot oynadı hani. Öl. Ya abi savunma da yapmıyor. Bir şey de yapmıyor. Bu ne biçim bir şey? Allah. Allah'ım siz bana sabır verin ya Rabbi. Vursana vursana Allah'ım. Ya arkadaşlar ben bu videoda kafayı yiyorum ya. Baksana şuna, hiçbir şey yapmıyor. La delireceğim ben bu video. Sesim yankılanıyor. La o kadar bunaldım ki video çekemiyorum ha. Bu videoda delirmek net ya. Ama bana abone olanlar yazsın yorumlara. Ben de abone olacağım. Hadi bakayım. Videoda bay bay. Neyse Jade'i kastık. Jade'i tanıttık. Ha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu video Jade tanıtım videosu değil mi? Başlıktan biliyorsunuz zaten. Şimdi ben bunun ama neyini yapmadım? Pasifini okumadım. Eee pasif okunmak için var. Ben bir pasifine gelip de gelim. Gelip de gelim.
Ve arkadaşlar, işte geldik buraya. Önce Double Razor okuyalım. Jade bunda ne yapıyor onu söyleyelim. Adamın vurduğu gibi şey yapıyor. İki tane vuruyor normal. Bu Free Smash alıyor. Bir tane ikili yani şey yapma şeyi geliyor. İkisini de yapıyorsunuz. Bayağı bir hasar vuruyor. Koyuyor falan. Hoş. Ben bunun pasifini fullledim. Bakın bu da çok hoş bir pasif. Bak. <clears throat> Jade yüzde yirmi şansla galiba ve adamların, yani karşıdaki adamların vuruşu, yani basic vuruşu slowlanır. Yani yavaşlatılır. Ve bu anda yani Jade hasar görmez. Gibi yani öyle. Ve atakta diğer diğer bir özelliği de yani zehirlerde ateş etkilerinde Mortal Kombat on bir karakterler yani can gideceğini, yani zehir etkisinde diyelim veya e, buz e, ay buz diyorum ya, alev et, efektinde falan bunlar hasar yemek yerine can yeniler. Bu çok güzel bir özellik. Slow da güzel bir özellik. Baya güzel bir pasif var. O yüzden ben bunun pasifini fullledim. Koldor Sub-Zero'nun pasifine de bir bakalım mı? Zaman yetecekse gelip geliyor. Arkadaşlar bunun pasifini fulllemedim ama bu da iyi bir şey. Ee, ilk gücünü veya ikinci gücünü kullandığında yüzde kırk şansla şey yapıyor. Yani adamı yavaşlatıyor. Yani frostbite efektine kapılıyor adam. Ve e, bunu fullleyince yüzde elli ihtimalle oluyor. Yani bu çok iyi bir pasif. Çok iyi yani. Geri kalanı biraz boş. Öyle önemli değil. Neyse. Ben bu videoyu kapatıyorum. Yoksa öderim. Yani Allah çok geç oluyorsa hadi bay bay.